Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle şahane güzel bir model yapacağız. Modelim için Nako Elite Baby'nin biraz böyle koyu renk bir ipini seçtim. İpim orta kalınlıkta bir bebe yünü. Şişlerim buna göre üç buçuk numara. Modelim için ilmek kat sayısı beş ve beşin katları artı yine iki tane de ilmek. Şimdi hemen ben modelim için biraz ilmek yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız benim için şahane bir destek olur. Destekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben hemen modelim için hazırlığımı yapıp geliyorum. Evet, ben modelim için biraz ilmek yaptım ve birkaç sırada lastik ördüm. Modelimin arka yüzünden başlayacağım arkadaşlar. Sizler de buna göre arka yüzden başlarsınız. Şimdi hemen modelin birinci sıra arka yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak öreceğim. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Modelimin birinci sıra arka yüzünden başlıyorum. İlmeklerin tümünü bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum birinci sırada. Acemi arkadaşlarım, sizler anladığınız yere kadar videoyu izleyin. Orada durdurun. Anladığınız ilmekleri örün. Videoyu tekrar oynatıp anladığınız ilmeklere kadar izleyin. Modeli o şekilde yapacaksınız. Şimdi modelin ikinci sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimin ikinci sıra ön yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca düz olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimin ikinci sıra ön yüzünü tamamladım. Üçüncü sıra arka yüze geldim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra yine tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimin üçüncü sıra arka yüzündeyim. İlmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Şimdi modelimin üçüncü sırasını bitirdim. Dördüncü sıra ön yüze geldim. Şekil vereceğim. Dikkat edelim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde iki tane ilmeğim var. İpi kendimden tarafa aldım. İki tane ilmeği böyle tersten batıp bir tane ters ilmeğe düşürdüm. Önümde bir tane ilmeğim var. İpi kendimden tarafa alarak tersten batıp bir ilmek aldım, bırakmadım. Bir ilmek arttırdım. Aynı şekilde tersten batıp bir ilmek daha aldım. Bu ilmeğimden üç tane ilmek yaptım.
İpi kendimden tarafa alıp iki ilmeğe birlikte tersten batıp bir ters ilmek aldım. Tekrar ipi kendimden tarafa batırıp yine iki tane ilmeğe tersten batıp bir ters ilmek aldım. Yani dört ilmeği iki ilmeğe düşürdüm. Şimdi bu ilmeğimi artıracağım. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ters ilmek alıp bırakmadım. Bir arttırdım. Aynı ilmeğe batıp bir ters ilmek daha aldım ve üç tane ilmeğimi yaptım. İpi kendimden tarafa alıyorum. iki ilmeğe birlikte batıp bir ters ilmek alıyorum. Yine ipi kendimden tarafa alıyorum. iki ilmeğe birlikte batıp tersinden bir ilmek alıyorum. Yine dört ilmeğimi iki ilmeğe düşürdüm. Bu bir ilmeğimi artıracağım. İpi kendimden tarafa alarak bir ilmek aldım ters. Bir arttırdım. Aynı ilmekten batıp bir ters ilmek daha aldım. Yani beşinci ilmeğimi üç tane arttırdım. İpi kendimden tarafa alıp geriye kalan iki ilmeğime birlikte batıp bir ters ilmek alıyorum ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin dördüncü sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. Arka yüze geldim. Beşinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak öreceğim. Başka bir işlem yapmayacağım. Modelimin beşinci sıra arka yüzündeyim. Bir sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin beşinci sıra arka yüzünü tamamladım. altıncı ve son sıradayım. Ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane düz olan ilmeğimi düz ördüm ve ortadaki ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Ortadaki ilmeğe geldim. Onu örmeden sağ şişime alıyorum. Yine dört tane düz örüyorum. Burada beşinci ilmeğimi ortaya denk gelen ilmeğimi örmeden alıyorum. Geriye kalan iki tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Şimdi modelimi burada bir kez kurdum ama burada belli olmuyor arkadaşlar. Devam edince e, modelim kendini gösterecek. İkinci modelin birinci sıra arka yüzünden başlıyorum. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. İkinci modelimin birinci sıra arka yüzündeyim. Burada örmediğim ilmekleri de ters örüyorum. Bu sırada hem birinci modeli tamamlamış oluyoruz hem de ikinci modelin birinci sırasına gelmiş oluyoruz. İkinci modelin ikinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra bir sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum.
Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimin üçüncü sıra arka yüzüne geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra tüm sırayı bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Modelimin ilk üç sırası bu şekilde. Bir sıra ters, bir sıra düz, bir sıra ters. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimin dördüncü sıra ön yüze geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alarak iki tane ilmeğimi şöyle tersten batıp bir tane ters ilmek yapıyorum. Önümdeki bir ilmek bakın buna denk geldi. İpi kendimden tarafa alıp bir ters ilmek alıyorum, bırakmıyorum. Bir ilmek artırıyorum. Aynı yere batıp bir ters ilmek daha alıp ilmeklerimi üç tane yapıyorum. İpi kendimden tarafa alarak iki tane ilmeği birlikte batıp bir ters ilmek çıkarıyorum. Tekrar diğer iki ilmeğimi de tersten batıp bir ters ilmek çıkarıyorum. Önümdeki bir tane ilmeği artıracağım. İpi kendimden tarafa alıp bir ilmek aldım, bir arttırdım. Aynı ilmekten bir ters ilmek daha alıp üç tane ilmek yaptım. İpi kendimden tarafa alıyorum. iki ilmeği birlikte batıp bir ilmek aldım. Tekrar iki ilmeğimi birlikte batıp bir ters ilmek daha aldım. Yine bu ilmeğe denk gelen ilmeğimi artıracağım. İpi kendimden tarafa alıp bir ilmek aldım, bir arttırdım. Aynı ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım. İpi kendimden tarafa alarak iki ilmeği birlikte batıp bir ilmek daha aldım. Ve kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimin dördüncü sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. Beşinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmekleri sıra boyunca teker teker ters olarak örüyorum. Artırdığım ilmekler de dahil hepsini ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimin altıncı sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada düz olarak bir, iki ilmek ördüm. Ortaya denk gelen ilmeği örmeden aldım. Aradaki dört tane ilmeği düz örüyorum.
Ortadaki bir ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar dört tane düz örüyorum. Ortaya denk gelen ilmeği örmeden alıyorum ve son kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Şimdi modeli altıncı sırada tamamladım. Ee, arkaya geçtiğimizde üçüncü modele başlanıyor ve bu modeli de tamamlamış oluyor. Daha büyük bir parçada da ördüm. Modelim daha büyük bir parçada bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şöyle dalgaları olan güzel, çok tatlı bir model. Yani acemi arkadaşlarımın zor bir model öğrenmek istiyorum dediğinde bununla elini alıştırma yapabilir. Arkadan böyle görünüyor. Önden de bu şekilde görünüyor arkadaşlar modelim. Biraz böyle kabartmaları olan güzel bir model. Erkek ve kadın örgülerine uygundur. Bununla yelekler, hırkalar, kazaklar, bereler, şallar, atkılar, bebek battaniyeleri ne isterseniz örebilirsiniz. Çok yine joker, basit bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmında yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar bizim için gerçekten çok kıymetli destekler, tıpkı sizler gibi. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.